Evet arkadaşlar, merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Gel Ali, yanıma gel. Gördüğünüz gibi pancar sulama sezonunu açmış bulunmaktayız. Pancarımızın birinci suyunu veriyoruz. Tabancalarımız Ege Yıldız. Suyumuz emdirme. Yani kanaldan bedava su. Su motoru kullanmıyoruz. Yüksek bir mesafeden kanala boru bırakmışız. Oradan şimdi hatta kamerayı çevir Muhammed ta yukarıya doğru diğer tarafa. Tam o en tepede bulunan mevkiden yavaş yavaş dön Muhammed ha. İşte böyle aşağıya doğru mısırın yanınca ta böyle getirmişiz. Şimdi basınç sisteminden yararlanarak gördüğünüz gibi tabancalarımızı bu hale getirdik. Aynı su motoru gibi çalışıyor. Var Muhammed ha. Evet. Şimdi al gözlüğü al oğlum.
Gözlüğü ben tutayım.
Ha? Bilmiyorum ki. Pancarımız akıllı tohum. Biliyorsunuz daha önceki videolarımızda geçen yıllara ait 5 yıllık yonca yeriydi burası. Yoncayı kırdık. Sezonu bittiğinden dolayı seyreldi. Ve biz de onun yerine şeker pancarı ektik. Şimdi tabi bazı arkadaşlar sorabilir, yonca yerine şeker pancarı ekmek riskli değil mi? Biz akıllı tohum kullandık arkadaşlar. Diğer tohumdan kullanmadık o yüzden. Şimdi yoncayı payız heri ettik. Yani ikiliyle kırdım tarlayı. Daha sonra yaz başı Ekim sezonunda dörtlüyle tekrardan kırdım, heriyeledim. Onun için o yonca kökünü bir nebze şey yaptı, azalttı. Bak burada da hatta şeyleri var. Kökler yüzde kaldı, çıktı.
Bunlar da ayrıyeten azot görevi görür. Pancarımız o yüzden biraz daha iyi şu anda dibe çalışır yani. Göründüğü gibi. Bir seferde aslında bir sefer değil de iki seferde ilaç vurduk. Ot ilacı. Tohumumuz KVS. KVS'nin bir cinsini ektik. Bazı yerlerinde su var, dikkat edin. Gözlüğü salarsan dikkat et. Baya bir yonca yeri olması sebebiyle baya bir verimli şu anda. Tabi Allah herkese nasip etsin, herkesin içine versin. Ama yonca yerinin özelliği de bu olsa gerek. Verimi çok güzel. Ama yarıklarımızda gördüğünüz gibi çatlar bayağı var. Şuraya bak. Toprak. Elim neredeyse içine girir. Şuraya bak.
Gel.
Öyle bir çat var.
Gel.
O yüzden de sulamamızı normalde 2 saatten biri verirdik. 2 saat verdim. Sonra da böyle olduğunu fark edince değiştirdim. Al Muhammed daha.
Koyayım. Ver.
Yani çekiyor ha, kırmızıya basma.
Biliyor.
Böyle olduğunu fark edince bu sefer değiştirdik. Gel Hızır Ali. Bu sefer değiştirdim 3 saate. Daha sonra da yer sebebiyle yerimiz böyle genişten dara doğru daralan bir alan olduğu için bir bor arasına döndürdüm. Şimdi 2 saat, 2,5 saatten bir veriyorum bir bor arasıyla. Ama yine de yerde göster oğlum.
Görüyorum baba.
Yani yerin şöyle hani yerde böyle işlememiş yani işlemiyor.
Abi.
Çat falan kapatma durumu yok. 2 saattir burada bir bir orasının olmasına rağmen işin içinde bir şey yok.
Sen de buraya.
Bak kaç ulan kaç. Tarlamız 18 dönümdü. Biz dün başladık buraya.
Evet.
Dün sabah saat 10 civarları. Şimdi devam edeceğiz. Bitirmek için uğraşıyoruz. Ve misafirlerimiz bugün bunlar da geldi, ağalar ve ağaçların altına gidip oltayı getirmediniz.
Ya olta niye geldi?
Oltayı getirmediniz ki balık tutaydınız.
Söylen ki gideceğiz getirdim. Evet.
Olabilir.
Ben suya atayım, ben suya atayım.
He?
Ben suya atayım, ben balık tutayım yeşil yeşil.
Nasıl tutacağım balığı? He? Elinle mi tutacaksın?
Ben tutan bir yeşil yeşil am kadar.
E ben nefesi nasıl alacağım?
He, tabii. Ayağımla tutan.
İyi tamam. Deneyecek.
Deneyeceğiz.
Tamam.
Önce mamı atar, sonra ben, sonra da babamı atarım.
Tamam. Hele indi yerini değişim.
Tabii.
Rıza neredesin? Yağmur geldi.
Güzel. Ay ıslandı.
Aa, ıslandı. Oo.
Ağzını görüyorum.
Hadi hadi.
Tamam geriye git oğlum geriye. Ayağınız su olmasın. Ayağınızı suya atmayın.
Kaç. Uuu, suya bak. Nasıl gidiyor? Sesi gidiyor. Bakın. Sonra tabancalar durdu çünkü suyu açtı babam. O yüzden.
Islandı baba. Arkadaşlar.
Tamam Muhammed dur. Gelmiyorsan da Rıza yardım etmedi. Tamam dur.